Yüzme havuzunun orada yeni bir köprü yapıyorlar. Yeni köprüyü tamamlamadan bu taraftaki köprüyü yıkmaya başladılar. O köprüyü tamamlayıp sonra bu köprüyü yıksaydılar daha iyi olurdu. Şu anda yani vatandaşlar olsun, araçlar olsun, okula giden çocuklar olsun bayağı çok sıkıntı çekiyorlar yani o köprü tamamlanmadan yani bu köprüye başladılar yani. Aslında doğru bir karar değil yani. O köprüyü yapsaydılar, tamamlasaydılar, açılışını yapsaydılar, ondan sonra bu köprüye başlasaydılar daha iyi olurdu. En azından bir nebze vatandaşların biraz sıkıntısı azalırdı yani. Şu anda 1 kilometre gidiyorlar, 1 kilometre ileriden dönüyorlar. O şekilde gidecekleri yerlere gidiyorlar yani. Şöyle bir şey de olabilirdi. İleride bir tane köprü var o ana yol üzerinde. O köprüyü söküp geçici olarak buraya da takabilirlerdi. En azından bir yaya geçidi. Bu köprü tamamlanana kadar o da olabilirdi yani. Kenar demirlerini söküyor. Burada bir yaya geçidi yapılırsa iyi olur. Gene yetkililerle görüşeceğiz. Kenarına bir yaya geçidi isteyeceğiz inşallah.